ninety years, and what do we have to show for it?
We've made a difference, Shel.
Aykırı Film'den herkese merhaba. Bu seferki yayınımız Millarworld evreninden siz değerli izleyicilerimize ulaşıyor. Netflix'in yeni dizisi ilk sezonuyla <clears throat> pardon ilk cildiyle yayınlandı ve biz de Aykırı Film olarak sizler için sezon oturup izledik ve karşınızdayız. Videonun devamı spoiler içereceği için yok ben bilmiyordum, yok efendim söylemediniz falan demeyin ve videoyu beğenip ekranı kapatın lütfen. Hala buradaysanız günah bizden gitti arkadaşlar. Diziyle ilgili göze ilk çarpan detay bir what if. Yani ya böyle olsaydı hikayesi ve bunu Superman üzerinden işliyor oluşu. Son zamanlarda Superman esinlenmesi karakterlerle ilgili çok fazla dizi yapıldığının farkında mısınız bu arada? The Boys, The Invincible ve son olarak Jupiter's Legacy. Sanırım firmalar D C'nin ve Warner Bros'un Superman'i kullanmayı becerememesini anlamış olacak ki ellerindeki Superman hikayelerine yöneliyorlar. Aslında bu durumdan biz Aykırı Film olarak memnunduk. Fakat Jupiter's Legacy biraz tadımızı bozdu. bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan hikayemiz, dönemin Wall Street krizinden etkilenen bir şirketin içinde bulunduğu durumla başa çıkmak zorunda kalan baba ve oğullarıyla başlıyor diyebiliriz. İşçilerin emeklilik yatırımlarını büyümeye harcadıktan sonra kriz sebepli batınca babanın intihar etmesi oğullarını daha da zor durumda bıraksa bile açıkçası bu kısmın çok yüzeysel işlendiğini düşünüyorum. Gerçek hayatta insanlar böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyor ve dizi bu konuyla ilgili hem şirket sahibi hem de işçiler üzerinden daha çok ilerleseymiş daha edebi bir eser sunabilirmiş. Çünkü ben artık kostümlü kahramanların yumruklaşmasını izlemekten sıkıldım ve çoğu insanın da benim gibi hissettiğini düşünüyorum. Bu kısımları geçtikten sonra ana karakterimiz Utopian ya da o zamanlar Sheldon olarak bilinen abimizin sanrılar görmeye başlaması, babasının intiharıyla birleşince psikolojik sıkıntılar olarak gözüken ama aslında kafasında birleştirmeye çalıştığı parçaların ortaya çıkması, George yani daha sonra ekibe sırt çevirdiğini öğrendiğimiz Skyfox'un arkadaşı Sheldon'ın yanında olması ve beraber buna göğüs germeye çalışmaları, Sheldon'ın abisi Walt'la fikir ayrılıkları diziyi az önce bahsettiğim gerçekçilik çizgisine daha çok çektiği için beni de kendini çeken kısımları daha çok buralar oldu. Günümüze gelirsek de Utopian ve arkadaşlarının kurduğu kodun günümüzde etkisini yitirdiğine dair fikir ayrılıklarının olmasını şahsen fikir olarak çok beğensem de işleyiş olarak çok basit olduğunu düşünüyorum. yüz sene önce ortaya atılmış ve uygulanmış bir fikir var. Ve eski topraklar hala bu fikre körü körüne bağlıyken yeni neslin artık bunun değişmesi gerektiğini düşünmesi ve fikirlerini sunmaları da gerçekçilik üzerine güzel bir konu aslında. Çünkü düşündüğümüzde hepimizin, ebeveynlerimizin, öğretmenlerimizin, abi ve ablalarımızın bize öğrettiklerinden farklı düşünceleri var. Ve bu düşünceler onlar için yanlış olsa bile bizim için doğru olabiliyor.
Ama maalesef dizi bunu böyle işlemek yerine eskilerin böyle bir kodumuz var uymalıyız. Yenilerin ise hiç yanlış olduğunu düşünmediniz mi demesinden ibaret. Altı biraz boş kalmış, böyle ezber öğretilmiş bilginin papağan gibi kürsüde tekrarlatılması gibi işlenmiş. Bu konuda aslında biraz da üzgünüm. Çünkü potansiyelini işleyememiş bir şey var karşımızda. Bu arada bu potansiyelin de Mark Millar'ın kaleminden geldiğine eminim. Mark Millar kim derseniz, Civil War, Red Son gibi bilinen ve bilinmeyen bir sürü mükemmel çizgi romanın yazarı kendisi. Dizinin finaline gelmeden önce değinmek istediğim üç nokta var. Birincisi, kostümlerin çizgi roman olan sadakati. Böyle şeyleri yapımcılar, sanat departmanı vesaire çok tercih etmiyor genelde. Ama biz geekler böyle şeyleri çok seviyoruz, aynen devam edin buna. İkincisi, karakterlerin genç ve yaşlı hallerini aynı oyuncuların oynaması. Yani tamam, buna itirazım yok ama Flash T V yaşlandırma tekniği kullanmadan yapsaydınız daha iyi olurdu sanki. Üçüncüsü de yan karakterler. İki karakter hariç geri kalan bütün karakterlerin içlerinin doldurmadığını düşünüyorum. Bu iki karakter de George, yani Skyfox ve oğlu. Sanırım genetik olarak ilgi çekici karakter olmayı almış babasından. Şaka bir yana, George'un Sheldon'a karşı olan dostluğu, her türlü olaya karşı aynı tavırda ve karakterizasyonu durabilmesi, karakteri daha oturaklı yapmışken kendisini görmediğimiz ama hakkında anlatılan günümüzde geçen hikayelerde ise merak unsuru olmayı bir şekilde başarıyor. Oğlu da çoğunlukla babasının gizeminden beslense de elindeki aletin sadece kendisinde çalışması, aletin asıl sahibinin babası olmaması, her ne kadar suç işlese de belli bir döneme kadar kodu benimsemesi ve kendince zamanı geldiğinde kodu yıkmasıyla yine üçüncü boyuta ulaşabilmiş diğer karakter. Finalle ilgili de beni şaşırttığını söylemeden geçmek istemiyorum. Bütün sezon boyunca bize anlatıldığı gibi Skyfox'un planının ortaya çıkacağını düşünüyordum. Ama Volt'un her şeyi planlaması ve ters köşe yapması bence yazarların değil, yine Mark Millar'ın kaleminin etkisi. Zaten dizideki tüm pozitif şeylerin de Mark Millar'ın kaleminin etkisi olduğunu düşünüyorum. Dizinin ikinci sezonu muhtemelen gelecektir. İlk sezonun tamamının da aslında ikinci sezona zemin hazırlamak olduğunu düşünürsek, ikinci sezon ilk sezondan daha iyi olabilir. Peki sizin diziyle ilgili fikirleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz bizim de ufkumuzu açarsınız aslında. Evet, bir incelemenin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin ve kendi kodunuza sadık kalırken değişimlere de kapalı olmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.